Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm özetiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ferit ve Seyran tehlikesinin kıyısındayken Akın ondan hiç beklenmeyecek bir şey yapar. Ölümüyle burun buruna gelen Seyran ona yaşatılan travmatik acıların bıraktığı derin yaralarla mücadele etmeye çalışır. Evden kovulan ve zor duruma düşen fakat ne yapacağına karar vermeye çalışırken Halis Ağa'nın karşısına çıkıp yıllardır sakladığı bir gerçeği dile getirir. Kaya Suna'ya onu üzecek bir gelişmeye itiraf eder. Esme ve Kazım arasında ise şimdiye kadar hiç bahsedilmeyen eski defterler açılır. Seyran'ın yaşadığı acılar karşısında ona nasıl destek olacağını bilemeyen Ferit kendini bu durum karşısında çaresiz hisseder. Her şeyin sona erdiğini düşünürken intikam peşine düşen yeni bir düşman Ferit'in büyük bir endişeye kapılmasına neden olur.